Merhabalar, nasılsınız arkadaşlar? 1000 yıllık bir aradan sonra. Nereye bakacağımı bilmiyorum. Şuraya bakıyorum sana. Okey. 1000 yıllık bir aradan sonra karşınızdayım. Ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Hayat haz veriyor mu? İyi misiniz? Ben iyiyim. Ve şu an kendimi neden bilmiyorum. Çok tedirgin hissediyorum. Çok uzun zamandır video çekmediğim için sanırım kendimi tedirgin hissediyorum. Bugün böyle ışık güzel. Pencerenin önüne oturdum. Bütün kusurlarımla karşınızdayım. Yaşlandım mı bilgentolis? Şu an bakıyorum da bir filtre ister. Bak, bak, bak. Bak. Neyse. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ben iyiyim. Şu an gerginim. Belli mi? Gergin ve paslıyım. Çok uzun zamandır video çekmediğim için ama artık bu bitenlerle yaşayamıyorum ben. Artık bunlardan kurtulmam gerekiyor. Ve atamıyorum da çünkü video çekmek istiyorum bunlarla ilgili. Yani böyle aylardır şu bitenleri at artık kurtul. La hayır video çekeceksin arasına gidip geliyordum ve sonunda video çekmeye karar verdim. Hep aynı şeyi söylüyorum. O yüzden inandırıcılığı ne kadardır bilmiyorum ama kafamda birkaç video fikri var. Umuyorum devam edeceğim videolara. Biliyorum bundan önce de söyledim ve etmedim. O yüzden söz vermiyorum ama hatta bugün liste yaptım kendime. Şu şu konularla ilgili video çekeceğim diye. Saçlarımı boyattım. Ne düşünüyorsunuz? Allah'ım sarışın mıyız? O kadar çok şey var ki hakkında konuşmamız gereken aslında ama bu videoyu başlığına uygun bir şekilde şey yapayım. Sandalye itiriyorum böyle çaktırmadan. Bu videoda bitenlerimizi konuşalım. Sonraki videolar bir makyaj üstü yapasım var. Böyle bir genel hayatı konuşayım. Bir aldıklarımı ettiklerimi gösteresim var. Sevdiklerim var, sevmediklerim var. Onlardan bahsedesim var. Ama bugün çok uzatmayayım. Bitenlere geçeyim. Kulağımda neden kulaklık var? Çünkü her zamanki gibi beni eskiden beri takip edenler bilir ki benim iPhone'larım her zaman bana sorun çıkarır. Özellikle ses konusunda. Amerika'dan Türkiye'ye dönmeden önce 2022'nin başlarında, 2022'nin başlarında evet, iPhone 13 Pro Max almıştım. Şu an o telefondan çekiyorum. Ve cızırtı çıkarıyor. Özellikle Instagram'dan takip edenler canlı yayınlarda ciddi bir cızırtı sorunu oluyor ve kulaklık taktığımda olmuyor. Anlamadığım şekilde kulaklıkla videoları çektiğim zaman sorun yaşamıyorum. Ya da canlı yayınlarda kulaklık taktığımda sorun yaşamıyordum. Umuyorum video çekerken de olmayacak. Yani bunun sebebi bu. Okey. Allah'ım çok fazla şey var. Yani bazılarını unutmuş bile olabilirim ama bahsedelim bakalım. Karışık, tamam mı? Hani böyle kategorilendirmedim. Karışık bir şekilde elime geldiği gibi göstereceğim size çerimi çöpümü ve 2025 yılında hala bunları izlemekten zevk alan birileri varsa ki ben de alıyorum. Selam ediyorum efendim. Okey. Talia markasının Rossmann'dan aldım sanırım. Ama gratislerde de mi var? Rossmann ya da gratis. İkisinden birinden aldım. Coconutlı yani Hindistan cevizli bu vücut losyonu. Yeni bitirdim bu arada. Böyle artık pompaya gelmiyordu. Kocaman bir tane törpü vardı. Törpüyü sıkıp kenarlarını kazıyordum ama burasını tam kazıyamamışım. Hala içinde biraz var. Fena değildi. Yani Ben Hindistan cevizi aşığı birisi değilim. Daha çok böyle vanilya, işte vanilyadan başka ne var böyle tatlı kokulu, işte krema kokusu falan, öyle şeyleri seviyorum. Hindistan cevizi de bazen seviyorum. Bazen beni biraz yoruyor. Bu Hindistan cevizi de ara ara sevdiğim, ara ara da çok sevmediğim bir Hindistan ceviziydi. Ama bitirdim yani sonuç olarak hani sevmiyorum da değil. Ama muhtemelen tekrar almayacağım bunu. Nemlendirmesi nasıldı? Fena değildi. Ben bunu sürdükten sonra ara ara tekrar tekrar sürme ihtiyacı hissediyordum. Demek ki yeterince uzun süre bir nemlilik sağlamıyor. Elime sürdüm, ayağıma sürdüm, koluma sürdüm, bacağıma sürdüm ve bitirdim. Kendisiyle vedalaşıyoruz. Zannetmiyorum ki tekrar alayım. Okey. Bu böyle, bu arada bu tarz videolar şu poşetlerin çıkardığı seslerden nefret ediyorum. Bir tane çok gürültü yapan poşetim var. Önce onu bitireyim. Diğerleri bir tık daha normal ses çıkaracaklar diye umuyorum. Duru'nun Vanilla Sugar Cinnamon, yani tarçınlı bu duş jeli. Ben tarçın kokusu almıyorum. Aa, alıyormuşum. <laughs> Yıkanırken almıyordum. Yıkanırken daha ziyade böyle şekerli bir kurabiye kokusu. Evet. Tam da. Aa, çok güzel. Ve bana bir şeyi anımsatıyor bu. Ha, çok güzel. Okey. Benim gibi böyle gurme kokuları seviyorsanız, gurman kokuları seviyorsanız öyle bir kokuydu. Yani bir duş jeli arkadaşlar, neyini anlatayım? Güzel kokuyordu. İşte köpürüyor, vücudunuzu yıkıyorsunuz. Hani böyle işte ekstra bir nemlendirme, ekstra bir bakım yapma gibi bir durum yok. Zannetmiyorum ki öyle bir vaadi de olsa ama çok güzel kokuyordu. Bundan bir tane daha var evde. Şu an başka bir şey kullanıyorum ama bunu yeni bitirdim bu arada. Dün ya da ondan önceki gün banyoda bitirdim. Şu an başka bir şey açtım. Hani üst üste aynı şeyi kullanmayayım diye ama çok severek kullandım ve tekrar denk sanırım şey sınırlı üretim, limited edition demek istemiyorum. Sınırlı üretim bir üründü. Eğer denk gelirsem tekrar almayı düşünebilirim. Kullandığım bir başka ürün. He. L'Oreal'in Absolute Repair bu dev maskesi. Bir önceki bitenler videolarında bir sene önce video çektiğimde size demiştim ki ben artık market ürünleri kullanmıyorum saçlarım için demiştim. Kullanmamaya çalışıyorum yani. Ve bu arada gerçekten faydasını gördüğümü düşünüyorum. Saçımın genel sağlığı ve genel görüntüsüne dair market ürünleri kullanmak durumunda kaldığım iki zaman oldu. Bir tanesi bir otelde kalmıştım ki güzel bir oteldi. Oranın kendi şampuanını kullanmıştım. Saçlarım berbat göründü. Bir keresinde de bayramda Çorum'a gittik. Annemin şampuanını kullandım ki kötü bir şampuanı değil. Bir kere bir duşumda Elseve kullandım. Bir duşumda da Head and Shoulders vardı. Onu kullandım. Saçlarım berbat göründü sonrasında. Yani klasik banyo rutinimi yapmadığım için de olabilir. Hani sadece o ürünleri kullanınca saçınız kötü görünür demiyorum ama ne bileyim ben çok memnun kalmadım sonraki görüntüden. Bir ara saç bakım rutinimle ilgili de, hatta saçımın şu genel durumu ile ilgili eğer merak ediyorsanız video çekebilirim. İstek videolarınız varsa videonun altına yazar mısınız? Yorumlar bölümüne. Böylece hani benim de aklımda şu an böyle 6-7 tane video fikri var.
Affedersiniz, üşenmeyip kıçımı kaldırırsam çekeceğim. Ama bunun dışında benim aklıma gelmeyen ve siz yazdığınızda aslında böyle bir video çekebilirim dediğim videolar da olsun istiyorum. Eğer böyle vaktim olursa onları çekmeye çalışabilirim. Neyse, ben bu maskeyi severek kullandım. Bu seriyi bana arkadaşım tavsiye etmişti. Emine, biliyorsunuz Emine'yi artık. Emine tavsiye etmişti. O dönem işte hemen hemen 2 sene önce saçlarım gerçekten kötü durumdaydı. Kestirmiştim, kızıl böyle bakırdan dönmüştüm. Çok böyle yanık gibiydi, bakımsızdı, dökülmüşlerdi, buklesini tamamen kaybetmişti. Mesela şimdi saçımı bu renge boyattıktan sonra kıvırcık halinde kullanmadım henüz. Yeni boyattım çünkü ama bu renge boyatana kadar bukle patern mi deniyor? Buklelerimin şeklinden falan çok memnundum. Gerek kullandığım ürünlerden gerek düzenli bakım yapmanın sonucunda saçlarım toparladı diyebilirim. Eski yoğunluğu yok. Saçlarım artık eskiye kıyasla çok daha az. Ama en azından buklelerim tamamen şeklini kazanmıştı diyebilirim. Kullandığım ürünlerden olduğunu tahmin ediyorum. Dediğim gibi saç bakımı videosu yapabilirim. Bu da saç bakımı rutinime dahil ettiğim ürünlerden bir tanesiydi. Güzel bir maskeydi. Tekrar alabilirim bunu. Yani bir maskenin güzelliğini nereden anlarsınız? İşte benim saçımı banyodayken yumuşatıyordu. Çıktığımda da kötü hissettirmiyordu herhalde. Mesela bir tane daha ürün kullanıyorum. Moroccan Oil'in ağırlık vermeyen maskesi. Mesela ondan o kadar memnun değilim. Onun ki güya nemlendirici bir maske. Çok nemlendirdiğini de düşünmüyorum. Belki içerik olarak bundan daha iyidir. Ve işte pahalı da bir marka. Amerika'dan getirmişti Vanita, kayınvalidem. Böyle kayınvalidem şu an burada Aralık ayından beri ve şu an odasında oturuyor. Çok soranlar oluyor da ona istinaden söyleyeyim dedim. Yani bu maskeden de banyo esnasında verim aldığımı düşünüyorum açıkçası. Ama ve uzun vadede de şimdi bir sürü ürün kullandığım için hangisi <clears throat> en çok işe yarıyordur ya da işte saçımın güzelliğini şuna borçluyum gibi bir şey var mı bilmiyorum. Saçlarım o kadar güzel mi onu da bilmiyorum. Yani şunu görüyorsunuz. Şu uçlar aşırı aşırı sağlıklı değil ama inanın eski haline göre toparladı. O yüzden tek bir ürün mü bunun sebebi? Muhtemelen değil. Muhtemelen kullandığım ürünlerin geneli. Ne kıllattım ya. Memnunum. Bir daha alabilirim. Güzel. Şuraya koyayım. Ah benim aşkım, benim sevdalım, benim canım, ciğerim, bebeğim. Clinique. Take the Day Off Cleansing Oil'i. Makyaj temizleme yağı. Bundan kaç tane bitirdim? Şu poşetlerin içinde başka da göreceksiniz muhtemelen. Ben makyaj temizleme yağlarını kullanmayı çok seviyorum. Amerika'da yaşarken bu kullanmaya başlamıştım. Herhalde 5 senedir falan düzenli kullanıyorum. Hiç bunlarsız olmuyorum. Daha önceden Boscia markasınınkini kullanıyordum ve çok memnundum. Eski videoları izleyenler hatırlar. Sonra bu Clinique'i keşfettim. Biliyorsunuz bunun bir balm versiyonu da var böyle tabaklı.
Onu sevmiyorum mesela. Şöyle elinde iki tane seyahat boyu ürünü var onun ve yazın bir seyahate gideceğim. Bir 11 günlük bir Avrupa turumuz olacak. Hatta bir böyle video çekmeyi düşünüyorum. Avrupa'ya giderken yanıma götüreceklerim diye. Görmemiştim, biraz Avrupa'ya gitmiş. Neyse mesela oraya giderken onları götüreceğim. Çünkü deneme boyu yanında taşımak, ağır şeyler taşımak istemiyorum. Ama genel anlamda bu yağdan çok daha memnunum Balm'a kıyasla. Balm da güzel temizliyor makyajım. Benim gözlerime böyle bir film tabakası bırakıyordu sanki. Bu yağ asla onu yapmıyor. Makyajı çok güzel temizliyor. Tek başına temizlediğimde de memnunum ama ben double cleansing dedikleri yöntemi yapıyorum. Yani önce bununla makyajımı çıkarıyorum. Bunları kullanmayı bilmeyen yoktur içinizde de, belki varsa diye anlatayım, bir kişi bile varsa. İşte makyajlı halinizi elinize bunu döküyorsunuz. Kuru bir şekilde sürüyorsunuz. Ondan sonra birazcık suyla köpürtüyorsunuz. Sonra duruluyorsunuz. O halde de kullanıyorum ama ben genelde %90 üzerinden muhakkak bir tekrar temizleyiciyle geçiyorum ve çok memnunum. Çıkarmadığı makyaj yok. Dudak makyajı, göz makyajı, cilt makyajı hepsini çıkarıyor. Gözümü yakmıyor. Gözümde böyle bir film tabakası bırakmıyor. Çok memnunum. Sanırım şu an Türkiye'de de var. Trendyol'da görmüştüm. Ama ben benimkileri her sene Vanita getiriyor. Yani ben Amazon'dan alıyorum. Onun evine gönderiyorum. O da bana getiriyor sağ olsun. Şu an sanırım başka yedeğim yok. İki tane yeni açtığım şişem var. O iki şişe de beni rahat bir sene götürür. Yani Vanita tekrar gelene kadar, kayınvalidem tekrar gelene kadar beni götürür. Hastasıyım. Kaç şişe bitiririm inanın hatırlamıyorum. Bugüne kadar 5-6 şişe rahat bitirmişimdir, öyle söyleyeyim. Ve tavsiye ediyorum. L'Oreal'in Magic Retouch sarıdan koyu sarıya giden şu dip kapama şeyleri. Ben bunlarsız yaşayamıyorum çünkü saçlarımın dipleri bembeyaz geliyor. Aslında bembeyaz da gelmiyor. Belli yerler böyle beyaz parça parça, belli yerler normal kendi rengi olan koyu kahverengi geliyor. Kötü bir görüntü. Diplerle gezmek istemiyorum. Ki çoğu zaman da geziyorum. Çünkü çok sık boyatmak istemiyorum saçlarımı. Mümkün mertebe 1,5 ayda bir boyatmaya çalışıyorum. Aşırı sık olmasın diye. O aralarda da bunlardan yararlanıyorum diplerim geldiği zaman. Ben L'Oreal'inkini çok sevmiyorum. Birazdan göreceksiniz birkaç tane bitirdiğim ve sanırım 7-8 tane yedeğimin olduğu başka bir marka var. Onun rengini daha çok beğeniyordum. Saçımın rengini bu kadar açmadan önce. Şimdi nasıl olacak bilmiyorum ama bu bana koyu geliyor. Yani sarıdan koyu sarıya dediğine bakmayın. Bu gayet yaldır yaldır kahverengi çıkıyor. Ama böyle ürünlere ihtiyaç duyduğum için zamanında sarı olduğu ümidiyle onu almışım. Tekrar almadım çünkü bence çok koyu rengi. John Frieda'nın Full Repair saç kremi fena değil. Yani ya dediğim gibi bu şimdi market ürünleri, atıyorum işte bir Elidor, Pantene gibi markalara kıyasla bir tık daha iyi geliyor bana marka olarak. Ama ben işte mesela L'Oreal'in bile profesyonel serisini kullanmaya çalışıyorum. Ne olur yanlış anlamayın. Bunu da bir kibirle söylemiyorum. 1,5 sene, 2 sene önce Blowout Profesör'ün bir videosunu izleyip ondan influence olmuştum. O gün bugündür öyle yapmaya çalışıyorum ve aldığım ürünler hala bitmediği için onları kullanıyorum. Bir daha asla bir market ürünü kullanmam gibi bir durum içinde değilim ama şu an kullandığım ürünlerden memnunum. John Frieda da Yani fena değildi. Tekrar alınabilir mi? Olabilir. Olabilir. <laughs> Benri'nin, <clears throat> benim sesim niye çatallı? <clears throat> Özür dilerim. Benri'nin bebek kolay tarama spreyi. Anazoya'nın saçlarını bununla açıyordum. Ve fena değil. Bu kadar. Bir olay yok yani, saçı açıyor. Signal'in White Now diş macunu, aklıma gelmedi adı. Diş macunu. Bugün sonunda kullandım, bitirdim. Ve şimdi gene aynısının bir büyük boyunu açtım. Ya böyle indirimde gördüğüm zaman Sensodyne olsun, Sensodyne olsun, işte diş macunu yani alıyorum. Ve böyle benim bir tane dolabım var. Onun arkasına atıyorum. Arkadan elime bir tane çektim. Bu geldi. Aslında başka bir şey gelse daha mutlu olurdum. Şöyle hani değiştireyim diye bunu kullanıyorum bir süredir. Ama neyse o geldi. Diş macunu diş macundur açıkçası. Ben müthiş bir fark görmüyorum. Bu da beyazlık vaadi vardı. Öyle dişlerim bembeyaz falan yapmadı. Ama yani sonuç olarak günde iki kere bir şeyi kullanmam gerekiyor. Kullandığımda da onu kullanıyorum. Oh, beni sesiyle rahatsız eden poşetim gitti. Ama daha çok var. Çok var yani. <laughs> Ay çok uzatıyorum. 13-14 dakika olmuş. Bu video var ya bir saat olur. Acaba iki parçada mı yayınlasam izler misiniz? <laughs> Neyse. L'Oreal'in Lash Paradise rimeli. Ben bu rimeli beğeniyorum. Sanırım yanılmıyorsam Too Faced'in Better Than Sex rimeline muadil miydi bu? Tipi de benziyor. Şöyle kocaman aplikatörü olan bir rimel. Yani güzel dolgunluk veriyor. Bir yerden sonra böyle biraz fazla ama birkaç aydan sonra artık biraz böyle fazla şey oluyor sanki, topaklanıyor. Ama artık rimel yani bayağı kullanmıştım ve ondan sonra topaklanıyor. İlk 1-2 ayı oldukça güzel, kullanması keyifli bir rimel. Seviyorum. Daha önce de kullandım, bitirdim. Muhtemelen kullanmaya da devam ederim. Yedeklerim de var zaten. Sonra Allah! Nivea'nın sıkılaştırıcı vücut losyonu. Bundan bahsetmiştim en sevdiğim vücut losyonu diye. Şu an en sevdiğim losyon bilmiyorum ama çok seviyorum hala. Evet, çok güzel emiliyor. Çok güzel nemlendiriyor bence. Tatlı bir, yani tatlı derken şekerli değil de hani böyle insanı yormayan hoş bir kokusu var. Sıkılaştırıyor mu bilmiyorum çünkü düzenli kullanmıyorum. Ya şöyle her gün kullanmak gerekiyor ya sıkılaştırma etkisini görmek için. Ben her gün kullanmıyorum. 2 günde bir falan kullanıyorum duştan duşa. O yüzden de öyle ekstra bir olayını görmedim sıkılaştırma konusunda ama kokusu ve dokusu ve hemen emilmesi ve güzel nemlendirmesi beni <clears throat> memnun ediyor. <clears throat> Özür dilerim gene. Sensodyne neyse işte diş macunu güzel, seviyorum. Sensodyne kullanıyorum genelde diş eti hassasiyetim olduğu için ama gördüğünüz gibi başka markalarda kullanıyorum. Watsons'ın Invisible Flower Woman deodorantı. Çok böyle ahım şahım bir ürün değildi ama deodorant. Ben aşırı terleme ve ter kokma sorunu yaşayan biri değilim. Bildiğim kadarıyla. Çevremdeki insanlar da böyle düşünüyordur umarım. Ama kendime böyle çok ter kokmuyorum. O yüzden Çok çok böyle aşırı etkili bir şey kullanmam gerekmiyor. Bu bana biraz fersiz gelmişti açıkçası ama işimi de gördü. Tekrar alır mıyım? Yani koşayım da Watsons'ın deodorantını alayım gibi bir şeyim yok. Yedeklerim var. Muhtemelen tekrar almam. Çok da güzel değildi. Okey. Bioblas'ın kolajen keratin dolgunlaştırıcı, saçı kalınlaştırıcı 7/24'ü. Ha, bu 7/24. Fena değil. Böyle saçta sanki bir film bırakıyor gibi. Ben bundan daha önce kullanmıştım bir tane ve o zaman daha memnundum. Sanırım işte artık market ürünleri almayacağım kibirine ve burnu havalığına geçtikten sonra bunu çok beğenmemeye başladım. Kötü değil. Böyle güzel bir indirim görürsem alabilirim. Ama şu an daha severek kullandığım bir 7/24 var ki o da görece market ürünü sayılır. Boşu da var sanırım buralarda. Muhtemelen ondan devam edeceğim. Ama bunu bir daha asla almam demiyorum. Fena değildi. Kerastase'in Genesis Rıldır Rıldırı, çünkü Fransızca okumayı bilmiyorum. Saç dökülmesi karşı şampuan. Yani çok güzel kokuyor. Güzel ya. Kerastase'in şampuanları güzel. <laughs> Yani böyle saç dökülmemi müthiş aman aman durdurdu mu? Hayır. Ama <clears throat> saçlarıma zarar vermemiştir herhalde. Çünkü yineliyorum. O kadar çok görece iyi olduğunu düşündüğüm şeyi aynı anda kullandım ki ne iyi geldi bilmiyorum. Ama bir şeyler benim saçlarımı topladı. Bu ürünleri genel olarak kullanmak bence benim saçlarımı topladı. Bu da böyle saç dökülmemi aman işte müthiş durdurdu diyebileceğim bir şampuan değildi ama saç dökülmem durdu ama bence zaten duracağı vardı saç dökülmemin. Yani ürünleri kullanıp kullanıp da bu kadar kötü geri bildirim veren başka bir eski influencer yoktur herhalde. Artık kendime influencer bile dememeliyim bence. Ama ne yapayım yani? Evet kullandım, güzeldi, çok pahalı. 1600 lira mı ne? Şampuana 1600 vermek istemiyorum. Hani müthiş böyle harika ya Allah'ım uçurdu falan desem verirdim herhalde ama tekrar indirimde falan görürsem alabilirim. Böyle söyleyeyim. Düşme. Bee Beauty'nin Hindistan cevizi duş jeli. Vücut yıkamaya yarıyor. Başka bir olay yok. Kokusu da fena değil. Tekrar alır mıyım? Yani duş jeli hani olabilir. Ucuz. İndirimde falan olduğunda alabilirim. Yani taşları yerinden oynatmadı. Bath & Body Works'ın Forever Red Triple Moisture kremi. Amerika'dan beri beni takip edenler bilir ki ben bu kremlere aşığım. Koku olarak bu aşık olduğum bir koku değil. Sanırım Trendyol'dan indirimde diye almıştım. Yani uygun fiyatlı olduğu dönemlerde alıyorum. Çünkü Türkiye'de Bath & Body Works çok pahalı. Aptalca pahalı, saçma pahalı yani. Bunlar o kadar özel kremler değil. Değilse ne bayılıyorsun? Çünkü güzel kokuyor. Güzel de nemlendiriyor. Ama yani Hayatınızı yenilemiyor, ne bileyim, bulaşıkları yıkamıyor sizin için. Krem yani. Ama güzel. <laughs> O yüzden almaya devam etmek istiyorum ama hani tutup da şuna 1500 lira vermek istemiyorum. 300-400 lira vermek istiyorum. Gerçekçi bir hadi 500 vereyim yani, böyle bonkör hissettiğim bir zamanda 500 vereyim ama ya da böyle çok taptığın, onsuz olamayacağın bir koku olur da çıkarsın biraz daha ya da böyle kendi şımartmak istersin ama 1500 lira da verilmez Allah'ını seversen, bacaklarıma ayaklarıma sürüyorum. Bir de ben bunları gerçekten ayaklarıma bacaklarıma sürüyorum. Elime de sürüyorum, koluma da. Şöyle şuradan aşağı ayak bacak falan böyle bilgisayar başında otururken <laughs> sürüyorum. O yüzden gerçi nereme süreceğim ki? Vücutta zaten bunlar var yani. Şu tutup da popoya göbeğe sürünce daha mı kıymetli oluyor? Hayır. Okey, neyse. Çok pahalı. <laughs> İndirimde görürsem alabilirim. Ama seviyorum. Yapılarını seviyorum. Benden hayır.